Yetim çocuğu olacağı yiyeceklerini yiyebilir mi galiba? Kur'an-ı Kerim bu mevzuda da bize bir kıstas, bir ölçü veriyor. Sefihlere, çocuklar daha rüştünü ermeden yetimlere mallarını vermeyin çünkü israf ederler. Mal heder olur gider. İslam'daki mal dağılma prensibine uygun olarak değil de başka şekilde dağılıverir. Öyleyse aklı başında reşit, vasiler, veliler mala nezaret edecek, malın mal dağıtımı prensibine uygun olmayacak şekilde dağılımına meydan vermeyecekler. Ve işte böyle bir yetimin, bir matuhun, bunağın, bir mecnunun, bir kendisi için yeterli olmayan birinin velayetini ve vesayetini üzerine alan bir kimse, yine Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle mukadder, muayyen bir miktar onların malından da istifade edebilecektir. Baktığı kadar istifade edebilecektir. Kenz yapmayacak, stok yapmayacak, hazineler biriktirmeyecek de ne kadar bakıyorsa o kadar hizmet o kadar istifade edecektir. Bu tıpkı bir insan bir başkasıyla ticari ortaklık yaparken efendim dışta ve içte seyahatlarında yaptığı masrafları şirketin sırtına vurduğu gibi, darp ettiği gibi, tarh ettiği gibi bu da yetimin malının sırtına kendi masraflarını vuracaktır. Ama marufla diyor. Kur'an-ı Kerim marufla. Örfte, halk arasında ne şekilde yetimin malından istifade ediliyorsa o kadar edecek, fazla etmeyecek, fazlası zulüm olur.